İnegöl Belediyesi önümüzdeki beş yıl için ilçenin yol haritasını çıkarmak adına ortak akılla planlama yapıyor. iki bin yirmi dört iki bin yirmi dokuz dönemini kapsayan stratejik plan için belediyede görevli yönetici ve personelden oluşan altmış altı kişilik stratejik plan hazırlama komisyonu kuruldu. Stratejik planın ortak akılla oluşturması amacıyla iki gün boyunca dört farklı oturumla stratejik plan çalıştayı yapıldı.
E, teknik bir çalışmayla yapmamız daha doğru olacağını biz düşünüyoruz. Geçen dönemde yine çok değerli akademisyenlerimizle bunu yapmıştık. Gerçekten anlayarak, içselleştirerek beraberinde uygulamak istiyoruz. Herkesin bir fikri var. O fikir efendim gerçekten bizlerin de hiç düşünemediği, hiç e, aklımıza getiremediğimiz ya da planlayamadığımız bir şey olabilir. Herkesin e, kendi fikrini ifade etmesi için bir ortam hazırlamış oluyoruz. Tabii bu sadece muhtarlarımızla kalmayacak. Sivil toplum kuruluşlarımız, e, meclis üyelerimiz, işte e, çalışma arkadaşlarımız, vatandaşlarımız şeklinde e, tüm şehri kucaklayıcı bir çalışma şeklinde olacak.
beş yıllık planlamanın taslağı ortak akılla oluşturuluyor ve Eylül ayında taslağın tamamlanıp meclise sunulması bekleniyor.